There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love. Love, love, love.
Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Çok Minecraft Survival Games videosu istiyorsanız video beğenin. E, Breeze Island mapindeyiz. <laughs> Galiba otuz bir. <laughs> Şu an otuz bir. Ya abi ya ne şeysiniz ya. Neyse ortaya gitsem mi? Şu an çanklar yüklenmediği için de fark edemedim. Ve orada cam o yüzden. Fark eder miyiz ama Asiktir, kılıç kaçırdım. Kılıç kaçırdım, çabuk kaçmam lazım. Adam beni kesecek yoksa. Hem de üç dört tane kılıç çıktı o chest'ten. E, iki, iki kılıç bir balta. Ben şu tier ikiyi alacağım ilk. İlk tier iki. Ben parkur yapamıyorum. Ben tier iki, tier iki çabuk çabuk çabuk. Ben tier ikiyi alıp içine girip double'dan alacağım. Double tier one'ı. Hadi hadi epic'ten bir şey yok. Taş kılıç çıktı çok. Neyse şimdi iyi bir armor çıkarmam lazım. Kötü armor çıktı. Onun için sinirim bozuldu. Konuma geçmeden önce oyunun ilerlemesini bekleyeceğim. Yani sonra video çekmiyorum falan, o kadar konudan bahsediyorum. Mesela aa, geçen çıkmayan Abrax Park Map'in videosunda altıncı bölümde hatırla, yanlış hatırlamıyorsam videoda çok konuştum ama maalesef video çıkmadı ama yine de attım. Bir şeyler olunca sinirim bozuluyor işte. Şunları da atarım. Niye bana geri geliyor şimdi Allah? Mutlu oldum. Tier iki'den bok gibi item çıktı ya. Ben ona üzülüyorum. Ben şuraya alalım. Alışınca artık ya. Şey oluyor. Twitch. İşte ses çıkıyordu da kapattım oyun seslerini. Konuma geçmeden önce oyun on kişi kalırsa konuma geçeceğim. Oo, bu da tier iki'ydu değil mi? Oo, bu da tier iki'ymuş. Ben bunu tier bir olduğunu hatırlıyordum. Bırakalım bir köşeye. Coşsun. Şu ikisini de birleştirelim. Şuraya altı geldi. Gapple aslında dörtlük de. Bu iki team var. Team var ya. Team var ya. <clears throat> Eğer dağılırsa video bende de çıktı da. Şurada shift basmazsam bu adamlar beni fark edip kesecek. O yüzden biraz hızlı hareket etmem lazım.
Hop. Bak pro parkur yeteneklerimi kullanarak geçtim diyecektim. Orta, ortada biri öldü. Bu arada oyunun sesini açayım ya. Video setting. Video nereden çıkıyor? Sürekli videoya giriyorum. Sinirim bozuldu müzik yazdan. Videoyu kapat. Şimdi tırsıyorum da oraya gidelim. Hemen. E, hiç adam gelmiyordur. Yakışıklıyım be. Hmm. Ha, on kişi kalmış lan. Haberim yok. Bu adamı kesersem iyi olur. Kesebilecek miyim? Hiç eşyası yok sanırsam. Ya deri pantolonu var ya da yok. Ee, hoppa adam geliyor aksiyon. O zaman geri gidelim. Bu bizi keser. Yapıyorlarsa. Kesemez belki. Bilmiyorum, hemen F beş yapalım. Vay, F altı yaptım. Bunu öldürdü adamı. Hayır. sekiz kişi kaldı. Ee, konuma geçiyorum ben hemen arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz. Ee, çoğu kişi benim büyük ihtimal YouTube'a nasıl başladığımı merak ediyordur. Yani beni takip edenler nasıl başladığımı merak ediyordur diyebilirim. Ee, bizim Berkay'ı bilen vardır, yani Vey Sensei'yi. Ee, çoğu kişi biliyordur. Allah öldü vallahi. Kaçıyorum. E işte öldü. Adam, ee, ben hemen kaçıyorum. Map de o kadar büyük map değil ama çok saklanmalık yer var ya. O kadar da gelişemedim zaten. F beş yapsam. F altıya basıyorum, F beşe basayım derken. İşte e, bunun önceden bir kanalı vardı. Vey Sensei diye, altı kişi kaldı. Yani Vey Sensei diye bir kanalı var. Ay Vey Sensei demişim. mister Games Berkay diye bir kanalı vardı. Olan ok çekti sanki az önce. Ah Şahin P V P. İşte e, abi her yerden adam. Türk'üm ya. Türk. Video. Türk video dedim. Kabul ederse sevinirim ya. Takım. Hmm. Ben senin amına koyayım çocuk. Yapılıyordum o. Beni öldürse bir çıkmaz. Kılıcın yok mu? Ha, baltası varmış. Boğulacak o. Boğulacak. Boğulacak, kaçmam lazım. Armoru iyi ya. Armoru iyi. Armoru iyi.
Adamın kılıcı kötü. Kılıcı da yok ki, baltası var. Ee, şunu kesmemiz lazım hemen. Karaya çıkarsa alır beni ya. Uf, alacak gibi. Gibi gibi. Oltam olsaydı iyi olurdu da. Aa, botu varmış ya. Can S G bounty'ler yatıyor. F X altı K yatıyormuş. altı A yattırıyorlar bounty'leri. Sanırsam şu an kalan üç kişi Türk. Ee, Diamond Sword'a gitsem mi? Bak şimdi ne yapacağım. Gitmeyeceğim tabii ki Diamond Sword'a. Ee, adamı öldürseydim iyi olurdu ya. Öldüremedim de. Ee, ya böyle deathmatch'e kalırsak öldürürüz. O doğru yani. Hmm. Ama video çıkar. Adam gelsin bana. Keseceğim onu. Allah, video çıktı. Ee, hmm, arkadaşlar e, bu videoda çıktı. Hemen çıkardık videoyu. Konudan da bahsedemedim. Ee, Deathmatch'te bahsedebilirsem iyi olur. Ölmez gelir. Büyük ihtimalle ikisi de full iron'da. Şunun tahta baltası var. Keşke lavda yansa. Hmm. <clears throat> I'm F X altı durum nasıl? Nasıl? F X Fox durumu nasıl? Ya mouse'a abanmam lazım şu an. Deathmatch'te adamlar çok iyi ikisinde durumu ama onun kılıcı kötü. Belki kılıç bulmuştur orada. Ha, olabilir. O tepede kılıç bulmuş olabilir çünkü tepede o da ortada sanırsam Iron kılıcı vardı galiba. Mesela bile Iron kılıç diye öldürüp Iron kılıç yapmıştır diye düşünüyorum. Hiçbir şey göstermeyeceğim. De zaten biliyor adam. F N S M olsaydı veya Alton çok iyi olabilir de zaten video çıktı. Arkadaşlar iyi. Bununla mı olacağım? Team. Sen daldın bana. Bana. Ya video ya. Video dalmayın. Ya bana dalıyor ya. Team olduk o kadar şerefsizde. Shine. Team. Ten. Yarım kalp kaldı ya. Keserse çok sevinirim. Yok. Attım. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. İyi günler. Ee, kanalıma